Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyici, sektör arası yolumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan Kadıköy'den sesleniyoruz. Kadıköy Suadiye Şaşkın Bakkal'da bulunan Paşam Spor Kulübü'nün konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibimiz hocamız İnönü Bey bulunmakta. Merhabalar İnönü Bey.
Merhaba.
Öncelikle nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Biz tabii ki ilk önce İnönü Bey'i tanımak isteriz. Kimdir ve kaç yıldan beri bu sektörde hizmet etmektedir?
Evet, e, ben İnönü İlhan. bin dokuz yüz seksen sekizden beri bu spor alanının içindeyim. doksan altı senesine kadar fitness eğitmeni olarak devam ettim. Daha sonra kendi iş yerlerimi açtım, kulüplerimi.
Evet.
Paşam Spor'da e, ilk kuruluşu iki bin üç senesidir.
iki bin üç yılından beri de Paşam Spor Kulübü olarak devam etmektesiniz bu mesleğe.
Evet, evet,
Peki burada vermiş olduğunuz hizmetler tam olarak nelerdir? Buraya gelen misafirlerimiz ne, ne tarz hizmetlerle karşılaşmakta?
evet. Ana e, branşımız fitness e, grup derslerimiz, aerobik, zumba, tabi aerobik ve e, buna, bu tarz olan grup derslerimiz.
Hı hı.
E, saunamız, e, buhar odamız, e, masaj ve özel pilates derslerimizle beraber üyelerimize hizmet veriyoruz.
Evet, az önce birçok hizmetten bahsettiniz. Bunun için mekan da önemli tabii ki. Mekanımız kaç metrekare alanda yer alıyor ve bir çırpıda kaç misafirimizi burada ağırlayabiliyorsunuz?
Evet, e, salonumuz bin yüz metrekare. E, bir seferde üç yüz üç yüz elli kişi ağırlayabiliyoruz.
üç yüz üç yüz elli kişi, çok geniş rakamlar.
üç yüz elli kişi. Evet, e, bir gün içinde yaklaşık bu şeyimiz bizim e, beş yüzü buluyor.
Evet.
Gün içindeki sirkülasyonumuz.
E, gün içerisinde beş yüz kişiye kadar çıkabiliyor. Peki bunun için çalışan uzman kadromuz da önemli. Kaç kişilik uzman kadroya sahibiz?
Evet. E, on altı kişilik e, full time çalışan kadromuz var. beş kişi de part, e, part time çalışan var. Toplam yirmi bir kişiyiz burada.
yirmi bir kişilik uzman kadromuzda burada beş yüz kişiyi çok rahatlıkla ağırlayabiliyorsunuz gün içerisinde.
Evet. Evet. Evet.
Peki sonuç olarak sektörünüzde benzeri birçok firma var. Sizi onlardan ayıran özellik nedir? Niye sizi tercih ediyorlar?
Şöyle, e, ben bu işi sadece bir yatırımcı olarak değil, bu işi çekirdeğinden geldim ve bu işi spor yaptığım için yanımda çalışan eğitmenlerin hepsi profesyoneldir. Hiçbir stajyer değil. Çoğu da bende dokuz sene, on senedir çalışan ekip. Profesyoneller ve bu yüzden üyelerimiz e, uzman bir kadroyla karşı karşıya. İstedikleri sorulara rahatlıkla cevap alabilirler. Aynı zamanda da burada bir e, şikayetlerinde, herhangi bir dileklerinde e, buradaki işletmeciye bana rahatlıkla ulaşabilirler. Öyle bir yakınlık ve bu kurumsallığın yanında bir aile havası da var ve insanlar e, bize çok e, bu konuda güvenirler.
Güveniyorlar. Yani siz kurumsallığın yanında aslında biraz samimiyeti de sunuyorsunuz onlara.
Evet. Evet, evet, evet.
Bu yüzden sizlerden vazgeçemiyor ve ayrıca yıllardır bu sektörde olmanız, sizin zaten sporcu olmanız ve eğitimli kadronuzla birlikte tabii ki sizden vazgeçemiyorlar anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Peki e, ileri yönelik hedef ve projelere de değinmek istiyorum. Şu ana kadar şaşırtmışsınız buradaki insanlar, farklı hizmetler sunmuşsunuz.
Evet.
İleride var mı yeni sürprizler?
E, şu anda zaten büyük bir yerin e, Spor danışmanlığını yapmaya başladık. Şimdi ismini vermeyeyim.
Evet.
Ee, birkaç aya kadar da yine Bağdat Caddesi üzerinde e, daha farklı bir komplekste bir e, çalışmamız var. İnşallah bu önümüzdeki sezonda Eylül gibi falan orayı da açmış olacağız.
Yani izleyicimize şimdiden sürprizini verelim. İnönü Hoca yakında yeni hizmetleri, yeni sürprizleriyle tekrar halkımızın karşısında olacak.
Evet. Evet.
Peki son olarak buradan izleyicilerimize ve özellikle sizleri tercih edenlere neler söylemek istersiniz?
Ee, şu ana kadar bizi e, yalnız bırakmayan üyelerimize buradan teşekkürlerimizi e, bildiririm. Aynı zamanda da yeni gelecek olan arkadaşlar da cidden uzman bir kadroyla çalışmak istiyorlarsa, cidden spor yapmak istiyorlarsa ve cidden vücutlarında bir fark görmek istiyorlarsa e, hem merkezi olmamız, bize ulaşmaları açısından hem de istediklerine cevap alma açısından bize gelmeleri uygun görürüz.
Hı hı. Ne tavsiye ediyorsunuz?
Evet.
Yani sporu, kaliteyi, güveni bir arada istiyorlarsa tercih edecekleri nokta tabii ki Paşam Spor Kulüp olacaktır.
Evet. Evet.
Size vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Başarılarınız da bir ömür boyu daim olsun temenni ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici İstanbul Suadiye'de bulunan Şaşkın Bakkal'da bulunan Paşam Kulübü'nün konuğu olduk. Ve şimdi söz merkez stüdyolarında.